Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir hepiniz de. Şimdi bugünkü videomuzun konusu gizli takipçin kim? Sizin isminize özel bir açılım olacak. İsminiz için niyet edip harf kartlarından yararlanacağım. Ve en az isminizden soy isminizden siz ne şekilde niyet ederseniz en az bir harf çıkarsa uyumlanma ihtimaliniz olacak arkadaşlar. Ve en sonunda da onun ismine niyet ederek harf kartlarından seçeceğiz her zamanki gibi. Bu tarz açılımlar ara ara yapıyorum ve yorumlara baktığım zaman gerçekten nokta atışı uyumlanan arkadaşlarım oluyor. İlerleyen zamanlarda veya bu videoyu izler izlemez uyumlandığınızı düşünürseniz aklınızdaki kişinin ismini yazabilirsiniz. Yani hani e, bu kişi çıktı diye belirtebilirsiniz e, ya da uyumlandığınızı düşünürseniz belirtirsiniz. Yorumları merakla bekliyor olacağım arkadaşlar. Şimdi isminizi, soy isminizi içinizden üç kez geçirin. En doğru enerjilere niyet ediyorum. İsminizde ve soy isminizde Z harfi varsa H, F, N harfi, Ç, Y harfi, L harfi, iki tane daha seçeyim, İ ve Ö. İsminizde, soy isminizde ne şekilde niyet ettiyseniz Ö, Ç, F, L, H, I, Z, N, Y harflerinden en az bir tanesi varsa durumun da size uyduğunu düşünürseniz uyumlanmış olacak olabiliriz arkadaşlar. Ben de merakla bekliyor olacağım. Şimdi direkt çıkan isimler mesela Ö, Z, L harfi çıkmış, Özlem olabilir isminiz. Ya da İhsan olabilir. Aylin olabilir isminiz. Direkt I, N, Y, L harfleri çıkmış. Nilay olabilir. Hanife olabilir bakın. Direkt isim çıkmış neredeyse. F harfi de çıkmış. H, I, N harfi. Erkek arkadaşlarım için e, birkaç isim düşüneyim. Direkt çıkan.
Halil olabilir isminiz. Bakın H, L ve İ harfi çıkmış. Yasin olabilir. Y, I, N harfi çıkmış. Furkan, Zeynel, aklıma gelen bu oldu. Z, Y, N, L harfi çıkmış direkt. Gibi gibi. Bakın bakalım direkt isminiz çıktı mı ya da soy isminiz çıktı mı? Evet arkadaşlar, şimdi kartları toplayacağım. Açılıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açılımı oluşturdum. Bakalım kartlar bize gizli takipçinizle ilgili nasıl detaylar vermiş. Şimdi birazdan başka bir destemden daha yararlanacağım. Ek kartlar açacağız ve onun ismine, soy ismine niyet ederek en sonunda harf kartlarından da yararlanacağız. O yüzden sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar, bu kişi kim diye baktığım zaman kadın arkadaşlarımla bu açılımda daha çok uyumlanacak olabiliriz. Belki şu anda beni daha çok kadın arkadaşlarım izliyor, bilemiyorum. Tabii sevgili erkek arkadaşlarım, siz de dinleyin. Bu kişi siz de olabilirsiniz çünkü. Ama e, bu kişi kim diye baktığım zaman direkt bize boğa, başak, oğlak etkili bir erkek enerjisi vermiş. Bu onun yükseleni ay burcu da olabilir. Ben yükselenini biliyorum, ay burcunu biliyorum diyorsanız bu karakter özelliğini gösteriyor olabilir. Toprak elementi haritasında çok vardır ya da boğa, başak veya oğlak stelyumu vardır haritasında, bu da olabilir. O yüzden burçlara takılmanızı istemiyorum ama yüksek ihtimal olarak bu etkiyi verdi. Karakter özelliği olarak aslında güvene önem veren bir insan. Bazen mesafeli durabilen, bazen yavaş ilerleyen ama hem kendisine güvendiğinde hem karşısına güvendiğinde, karşısındakine güvendiğinde de adımlar, güçlü güzel adımlar, net adımlar atabilecek bir kişinin özelliği olduğunu söyleyebilirim. Bu kişinin eli kulağında, size bunu söyleyeyim, size bir şekilde bir adımla, bir mesajla gelmeyi düşünüyor arkadaşlar. Üstelik bir sayısını vermiş. Çok çok bakın, ateş etkisini gösterir sinekler. Çok hızlı olacak olaylardan bahseder. Neler olur dediğim zaman bu kişi şu an ve neler olur olarak açmıştım. Yani bu kişi kim, bu kişiyle neler olur diye niyet etmiştim. Bir vade içerisinde bir bakın mektup, mesaj, bu arama şeklinde de olacak olabilir. Ondan bir haber alacaksınız gibi görünüyor.
Bu kişi ex partnerde platonik de olabilir, durumunuza göre kabul edin ama şu anda bu kişiyle aranızda bir yol, bir mesafe olabilir dedi kartlar. Mesela o tatildedir, siz tatildesinizdir ya da şu anda uzak bir şehir mesafesi vardır aranızda. İlçe mesafesi bile olabilir. Böyle bir durum çıktı. Bu kişi bu yoldan geldikten sonra size bir adımla gelecek olabilir. Onu da size söyleyeyim. Onun dışında gizli takipçiniz kim olabilir diye baktığım zaman burada açıkçası sizin ortak arkadaşlarınız olabilir ya da sizin arkadaşlarınız vasıtasıyla sizi araştırıyor da olabilir bu kişi. Örneğin sizin arkadaşlarınızı biliyordur. O kişilerden sizi izlemeye çalışıyordur ya da sizi takip etmeye, ondan onlardan haber almaya çalışıyordur. Burada böyle bir durumda çıktı. Gizlice takip ediyorum, araştırıyorum diyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle ortak bir durumunuz olabilir gibi geldi bana. Ya da işte e, sizin arkadaşlarınızı onun arkadaşları tanıyordur gibi bir durumda olabilir. E, bunun haberini de eğer bu kişi sizin arkadaşlarınızla iletişime geçecek bile olabilir. Geçerse siz alacaksınız gibi de görünüyor. Onu da size söyleyeyim. Bunun için ise beş sayısını verdi. Örneğin beş gün içinde, bu beş ayın beşi olur, on beşi olur. Bu videoyu ne zaman izlerseniz çok uzak bir durum çıkmadı çünkü. Onunla ilgili bir haber alırsınız bir arkadaşınızdan. İşte seni sordu der ya da işte böyle birisi var diyebilir size. Bu ex partneriniz de olabilir. İşte sizi bir başkasına soracaktır ya da gizlice e, storiesini izlemeye çalışacaktır, yakalanacaktır gibi gibi. E, ondan onunla ilgili bir haber alacak olabilirsiniz. Bir vade içerisinde ise bu bir hafta olabilir, örnek veriyorum. E, size kendisi gelecek olabilir. Ben böyle bir şey hissettim açıkçası. Kartların enerjisini böyle algıladım. Size karşı çekim hisseden bir insan bu insan. E, o yüzden e, açıkçası tabii ex partner de olabilir. Duygularınız tam olarak bitmeden ayrıldıysanız ama yeni biri de olabilir gibi geldi bana. Yani yüksek ihtimalle. Çünkü tutkusu var, birazcık bir tedirginlik durumu da var. E, ya reddedilmekten korkuyor ya da geçmişte gerçekten bu kişi ex partnerse yine ek kartlar belki bize net bir şey söyler. Net bir şey söylemeden kesin şu diye yanıtlayamam tabii ki, açıklayamam. E, bu tedirginlik hali ex partnerinizse ve kötü ayrıldıysanız bundan da kaynaklanıyor olabilir. Ama size kesinlikle söylemek istediği şeyler var ve size gelecek gibi görünüyor, eli kulağında.
Şimdi aranızda şehir mesafesi olabilir dedim ama bunu şu an için söyledim arkadaşlar. Bu kartları şu an için açmıştım. Bu kartları ise gelecek ihtimalleri için açmıştım. Az önce de belirtmiş olduğum gibi. Dolayısıyla bu aynı okuldan e, olan bir insan olabilir. Farklı bir şehirden e, işte gelecektir. Aynı üniversitede okuyorsunuzdur. O olabilir. E, aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur, şimdi tatile gitmiştir, o olabilir. Burada bir bina ortamı da çıktı çünkü aynı bina, aynı ortamda karşılaşma durumunuz yakın gelecekte olacak gibi de görünüyor. Ve burada e, açıkçası kalıcı olacak gibi de görünüyor. Yani işte aynı ortamda karşılaşırsınız ama bir daha o yola gitmeyecek gibi de görünüyor. Onu da size söyleyeyim. Buradaki leylek kartı da açıkçası bunu söyledi. Hani e, uzun zaman boyunca da kalacak gibi görünüyor. O yüzden ben e, tatile gitmiş dönecek gibi değerlendirdim açıkçası. Size tutkuları olan bir insan, buradaki zambaklar kartı bunu gösterdi. Dıştan böyle rahat görünen bir insan olabilir. İşte cool, rahat, çok sorumluluk sahibi olmayan bir insan gibi görünüyor olabilir. Ama aslında öyle bir insan değil. Gerçekten aşık olduğu zaman, aslında aşık olmadığı zaman bile biraz tedirgin yaklaşabilecek bir insan olarak gördüm. Ama dıştan böyle daha çok anı yaşayan bir insan gibi görünüyor olabilir. Esmer veya e, kumral tonlarında e, ten rengi olabilir. Şimdi detay kartları açmak istiyorum. Bunları bir toplayalım. Bu kartlar bunu söylemiş. Ek kartlar açalım. Detay versin bize. Bu kişi kim? Neler olur? Arkadaşlar o kadar güzel kartlar çıktı ki.
Şimdi detay kartlarına baktığımız zaman arkadaşlar bu kişi kim olabilir diye karakter özelliklerini vermiş daha çok. Aslında e, gelişmeye açık bir insan olabilir. Kendini geliştiren, okuyan, belirli bir meslek sahibi olan, öğrenmeye açık olan bir insan olabilir. Aynı zamanda optimistik bir yapısı olabilir. Çok iyimser bir insan e, olabilir arkadaşlar. Ama duygularını gösterme konusunda da e, yani çok e, hani duygularını çok net gösteremiyor olabilir. Biraz böyle e, mesela üzgün olduğu zaman bile neşeli görünebilen bir insan olabilir. Ya da tam tersine. Çok yansıtmayacak bir insan olabilir. Çok kararsızlık hissediyor açıkçası sizinle alakalı olarak. E, bu kişi aynı zamanda varlıklı bir insan olabilir. Burada bir zenginlik kartı çıkmış. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Küçücük kapatmak zorunda kaldım. Şimdi e, optimistik bir yapısı olabilir ama duygularını gösterme konusunda e, zorlanıyor olabilir bu kişi. Sizinle ilgili ise e, kararsızlıkları olabilir şu anda. Ve aslında kendi yapısı da biraz kararsız olabilir. Hani size az önce söylemiştim ya, e, toprak etkisinde gibi görünüyor. Boğa, Başak, Oğlak etkili bir insan gibi görünüyor ve açıkçası çok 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 yavaş ilerleyen, düşünüp karar veren bir insan olabilir. Bu yüzden de detaylarda takılan bir insan olabilir. Sizinle ne olur diye baktığım zaman burada direkt kadersel bir bağınız olabilir dedi. Tabii ki tarot veya iskambil bize kaderimizi tabii ki söylemez ama e, burada şundan bahsetmeye çalışıyorum. Hani uzun süreli bir e, ilişki yaşayacak olabilirsiniz. Çünkü bu kişi direkt lover kartı, aşıklar kartı, yani aşık kartı daha doğrusu çıkmış. E, aşkını itiraf edecek ve gerçekten e, kabul ettiğiniz takdirde de uzun sürecek bir ilişki olacak olabilir. Bunun için küçücük zaman var ama onu da söyleyeyim size. Prensipleri olan biri ama bazı konularda da çok güvenmeyen biri. Biraz önyargılı bir insan olabilir. Aslında bu kart biraz önyargılardan bahseder. Hani geçmişte belki aldatıldı, belki sıkıntı yaşadı. O yüzden tedirginlikleri, kararsızlıkları olabilir. Birçok şeyi aynı anda düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama bu kişi size yakın gelecek ihtimallerinde her seferinde de bir adım atarak gelecek gibi görünüyor. Ben bu kişiyi yeni bir insan olarak düşündüm. Sizi uzaktan izleyen yeni bir insan olarak düşündüm açıkçası. Ama tabii ki ex partnerlere de uyumlanmış olabilirsiniz. Bir vade içerisinde bu kişiden size bir mesaj gelirse ve tahmin ettiğim kişi zaten oydu derseniz açıkçası yorumlarda mutlaka bekliyor olacağım. Lütfen bu videoyu unutmayın. Şimdi bu kişinin isminde hangi harfler var onu açacağız.
En doğru enerjilere niyet ediyorum. Bu kişinin isminde hangi harfler var? V harfi, C, I, P harfi, Ç harfi, K harfi, D, Ş, O harfi. İlginç harfler çıkmış. Bu kadar, dokuz tane. Hadi bir tane daha mı açsam? A harfi. on tane kart açtım. Aslında bayağı seçmiş oldum. Kimler uyumlandığını düşünecek merakla bekliyor olacağım. İsminde A, K, D, Ş, <coughs> O, P, V, C, I harfleri olabilir ya da soy isminde direkt soy ismi ya da ismi çıkmış olabilir. Bir bakın bakalım. Benim aklıma direkt Alper ismi geldi mesela. Şevket ismi geldi. Ş V K harfi çıkmış. Erkek arkadaşlarım için Pelin olabilir bu kişinin ismi. Sadece ismine göre değerlendirecek olursak tabii ki. Çağdaş. Bakın. Bu isimler neden sürekli aklıma geliyor ve açıkçası mesela Ç, D, Ş harfi çıkmış. Genelde danışanlarımın isimleri aklıma geliyor. Oradan e, türetmeye çalışıyorum. Başka? Ceyda olabilir bu kişinin ismi gibi gibi. Bakın bakalım e, böyle birisi var mı aklınızda? Sizi takip ettiğini düşündüğünüz ex partner ya da platonik. Bana platonik gibi geldi ama siz belki de ex partnere uyumlanacak olabilirsiniz. Hani belirli e, bir geçmiş enerjisi çıksaydı, bir bitiş çıksaydı bu kişiyle bir bitiş yaşamış olabilirsiniz ya da size acı çektirmiş olabilir derdim ama öyle bir durum çıkmadığı için bana platonik gibi geldi açıkçası. E, ama geçmişten beri de sizi beğenen, sizi düşünen bir insan, tedirgin bir şekilde izleyen bir insan arkadaşlar. Ee, yeniden görüşene kadar arkadaşlar, bir sonraki videom nasıl bir video olsun? Görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Mesela bir önceki videomda bir arkadaşın görüşünü beğenmiştim. Ex partnerlere özel istemişti. Ex partnerlere özel bakmıştım. Bu videoda da eğer bir kişi düşüncesini belirtirse, açılım yapabileceğim bir konu olursa tabii ki yaparım. Yeniden görüşene kadar kişiye özel açılım isterseniz açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan Instagram adresime yönleniyorsunuz. Oradan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Yeniden görüşene kadar lütfen sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.